Hiç
Sistemde ne gibi yanlışlıklar var ki Ramazan amca?
kimde?
Sistemde ne var ki?
Sistemde her şey serbest. Allah'ın kanunları olduğu gibi serbest. Zina serbest, içki serbest. Ondan sonra faiz serbest, kumar serbest. Her şey, her şey Allah'a şirk koşmak. Ondan sonra eşcinsellik serbest, her şey serbest. Hiçbir şey kalmamış ki.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ve aleykümselam.
Ramazan amcayla röportaj yapacağız. Ramazan amca bize hayat hikayesini anlatacak, nasıl iman ettiğini.
İlk önce ben partiye giderdim. Partide şeriat gelecek, İslam gelecek diye devamlı ömrümü partiye harcadım. İslam'ı orada bulamadım ama tevhid dinine girdim. Tevhid dininde gerçek dini öğrendim. Öbür türlü devamlı şirk amel işliyordum. Devamlı hiç İslam'la alakası olmayan şeyler yapıyor. Şimdi elhamdülillah Müslüman oldum. Şimdi gerçek dini anladım. Ve şu andan çok memnunum. Müslümanları çok seviyorum. Müslümanları bağrıma basıyorum. Allah'ıma şükürler olsun Mevlam'a. Gerçek tevhid diniyle memnunum. Ben Müslümanlardan çok memnunum. Müslümanları çok seviyorum. Müslümanları Allah rızası için seviyorum. Kardeşlerim gelin Müslüman olun. Bu tağut düzeni reddedin. Müslüman olun. Bu belamlardan, bu tarikatlardan, bunlardan vazgeçin. Gerçek din tevhid dinidir. Tevhid dini çok güzeldir. Girdiğiniz zaman anlarsınız, Müslüman olursun. Böyle burası tağutu sistem. Küfür sistemi burası. İslam değildir. İslam gerçek tevhid dinindedir. Başka çare yok. Ömrü, ahiretinizi zindan edersiniz. Gelin Müslüman olun. Başka çıkar yolu yoktur.
Ne zaman iman ettin Ramazan amca? Allah sana rahmet etsin.
6 sene oldu. 6 sene önce partiden umardı.
Hangi parti Ramazan amca?
Refah Partisi şeriat getireceğim derdi. Hiç alakası yok. Boyuna şirk amel işliyordu. Biz elhamdülillah şimdi neyin ne olduğunu anladık. Gerçekten Kur'an'ı da bilmiyorduk. Kur'an'ı okuyamazsın, anlayamazsın. Şimdi elhamdülillah Kur'an'a da başladım. Çok memnunum. Yani İslam'ı ben burada buldum Allah'ın izniyle. Çok memnunum. Ya,
Kaç sene oldu Ramazan amca sen tevhid abi?
6 sene oldu.
6 sene oldu.
He.
Yaş kaçtı Ramazan amca?
Yaş şu anda 71 yaşındayım.
Tarikatlara hiç gittin mi? Tarikata, herhangi bir cemaat?
Tarikatlara, parti harici tarikatlara da şey diyordum, bilmiyordum.
Parti harici.
Tarikatlara da gittim. Ama ders falan almadım yani. Gittim, tarikatlara da gittim.
Böyle sohbet dinliyordun.
Sohbet dinliyordum. Bilmiyordum Allah'a şirk koşuyorlar. Kendilerini Allah'ın şeyinden sayıyorlar kendilerini. Allah ile beraber olduklarını, Allah ile aynı mesafede olduklarını söylüyorlardı. Hiç alakası yoktu.
Peki sen iman edince nasıl tepki aldın evdekilerden?
Ama o aile evladımız yani bize kötü gözle bakıyordu.
Aile efradından, akrabalardan?
Bize Deli diyordu, sapık diyordum bize. Hepsi bize karşı, hepsi birleştiler. Hepsi bir aynı oldu.
Nasıl Müslümanlar nasıl? Sana nasıl davranıyor?
Müslümanları Allah rızası için seviyorum. Bağrıma basıyorum Müslümanları. Bağrıma basıyorum. Müslümanlığı görmediğimi duramıyorum. Hususu oradan oraya, oradan oraya Müslümanı ziyaret ediyorum. Yani.
Tarikatlarda ne gibi şirk amelleri?
Tarikatlara gittin, arkadaş da soruyor. Diyor ne gibi şirk amelleri gördün?
Ha ne gibi şey ama.
Bu topluma ne nasihat edersin?
Evet bu kişi ismini mesela diyor ki ben diyor hacca gittim, Hacer-i Esved taşına gittim, Hacer-i Esved taşında sıkıştım, yetiş Abdülkadir Geylani dedim, kurtuldum diyor. Allah'tan istemesi lazım, kana mezar kabirlerden istiyorlar. Kabirperest bunlar hepsi bütün olduğu gibi.
Amin. Maşallah amca. Allah sana rahmet etsin.
Amin. Bütün Müslümanlara rahmet etsin. Bütün Müslümanlar. Bütün Müslümanları canı gönülden seviyorum. Müslümanları Allah'ı tevhid dinine sahip çıkmasını istiyorum.
Abiler soruyor nasıl anladın? Sana daveti kim yaptı?
Bana daveti şeye gittim ben, Fatih Camisi'ne. Bütün gençlere mecmua veriyor. Bana gelince vermedi, ben de bir tane de bana verdim. Çektim aldım. Bir okudum ki hep ayet, hep ayet. Gerçekten İslam'ı anlatıyor.
Broşür mü dağıtıyorlardı?
Broşür he, broşür, mecmua gibi şöyle broşür. Okuduktan sonra, ondan sonra kafama tak dedi artık. Ondan sonra kardeşlerimizle konuştum ve gerçekten doğru olduğunu anladım ve elhamdülillah Müslüman oldum.
Elhamdülillah.
Tevhid dinine girdim.
Allah Müslüman olarak canını alsın amca.
Amin, amin.
Şimdi bunlar da kendi İslam'a nispet ediyor. Bunlar da elhamdülillah biz Müslümanız diyor.
Evet.
Diyorlar yani senin çocukların, senin işte eşin falan.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Aradaki farkı söyle yani.
Ben ne kadar çocuklarıma söylüyorum ama biz de Müslümanız. Biz de şey, oğlum siz Müslümanlığın alakanız yok. Siz devamlı Allah'a şirk koşuyorsun. Allah'a ortak koşuyorsun. Gelin dinlemiyorlar beni. Ben yok biz bu sistemden memnunuz diyorlar. Ya, hep bu böyle yani. Hiç
Sistemde ne gibi yanlışlar var ki Ramazan amca?
kimde?
Sistemde ne var ki?
Sistemde her şey serbest. Allah'ın kanunları olduğu gibi serbest. Zina serbest, içki serbest. Ondan sonra faiz serbest, kumar serbest. <clears throat> Her şey, her şey Allah'a şirk koşmak. Ondan sonra eşcinsellik serbest, her şey serbest. Hiçbir şey kalmamış ki. Şeyler bile aynı nikah konusunda falan. Başımızdakiler öyle diyor. Dini nikahtan resmi nikah daha iyidir diyor. Dini nikah diyor, resmi nikah kadına diyor hak tanıyor diyor.
Allah'ın kanununa karşı
Tabii, evet, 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 evet.
düzenlemişler.
Bir de kabirperestlik.
Ya. Kabirperest tabii canım, aynı öyle. Öyle diyor, Allah'ı da eleştiremezsin, efendiyi de eleştiremezsin diyor. Yani Allah ile aynı seviyeye koyuyor efendisini.
Dua ediyorlar onlara.
Tabii dua ediyorlar. Evet, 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 evet.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı Ramazan amca? Müslümanlara ne nasihat edersin gençlere?
Müslümanlara tevhide sahip çıkın, bağrınızı basın, Müslümanları birbirlerinizi sevin, Müslüman için her şey hiba olsun Müslümanlar için.
Allah sana rahmet etsin. Allah razı olsun.
Amin, amin cümlemiz. Bizim konuşma kabiliyetimiz yok ya, çok zayıfız biz.
Yaşlı amcalara bir nasihatı var mı?
Yaşlılara ne kadar şey diyoruz, yaşlılar mümkün değil, dönmüyor. Yaşlılar dönmüyor. Ataların dinine gidiyor yaşlılar.
Biz bunu sana özel çektik.
Yok yok ya.
Çünkü yaşlı bir Müslüman görünce pek yok.
Evet.
Böyle görünce dedik yaşlılardan çok az var.
Yaşlılardan çok az var. İman.
Evet.
Sen de maşallahın var Ramazan amca. İman etmişsin.
Yok ya,
Neşeli bir genç gibisin, yeni doğmuş gibisin.
biz moralimiz devamlı bozuk bizim çünkü çok bakıyorum duruma, insan sokaklara çıkıyorum, Allah'ı bir ailesini kıskanmıyor, cırıcıplak.
Tabiri caizse. İsyan hep isyan.
Türkiye'ye peygamber gelseydi buraya İslam hükmü verir miydi Ramazan amca?
Peygamber gelse bura İslam verir mi? Burası <laughs> küfür sistemi ya. Her şey serbest. Allah'a küfretmek serbest burada ya. Ya Allah'a küfrediyor, hiçbir şeyi yok, cezası yok ya. Ya burası ne? Küfür sistemi ya.
Ama putlarına küfür edince yasak.
Evet, tabii orada söyledin mi o içeri atar hemen. Ya.
Kapatalım.
<laughs> Amin cümlemizden, bütün Müslümanlardan razı olsun Allah.
Allah razı olsun abi.